Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel şeyler yapacağız. Rafadan Tayfa'yı sevenler like atsın. Sevmeyenler abone olsun.
Uma diyenler abone olsun, tamam diyenler like atsın.
Tombala. Tombala. Arkadaşlar tombalamız da var. Bak şu tombala. Ah size tombala. Bak yazıyı okarsanız tombala yazıyor. Tombale tombale. Arkadaşlar sizinle beraber basket videosu çekeceğiz. Gel buraya.
Beşinci odası kaçıncı bu? İkinci.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Ervan'ın videosunu yayınlayacağız. Gel yayınlayalım, çık. Buradan bir. Ama o zaman buradan çıkmak zorundasın Erva. Tamam. Yoksa videonu yayınlayamam. Arkadaşlar siz bir dakika durun. Evet arkadaşlar, Erva'nın şeyini yaptık. İnci yüklenecek.
Adımızı koyalım mı? Adımı.
Olur.
Adım ne olsun?
Arkadaşlar bye.